İstanbul üzerindeyiz. Güzel şehir, nurlu şehir Medine'deyiz. Evet. Şurası bizim kalacağımız otel. Yani o da küçük de değil. Evet, sabah altı on, akşam altı on. Çeşit çeşit ekmekler. Şu otelin lobisinin oradan. Hemen şuradaki otel. Hemen yaklaştıkça heyecan artıyor. Ah, ah yeşil kubbe gördük. Esselamu aleyküm ya Resulallah. Ey güzel Resul, ey Allah'ın sevgili Resulü. Ey gözümüzün nuru. Allah'ın sonsuz selam, rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Hac yolculuğumuz başlasın inşallah. Allah e, hayırla sonuçlandırsın inşallah. Hayırlısıyla haccımızı, umremizi yapmayı nasip eylesin inşallah. Şu an Brüksel Havaalanı'ndayım. Polis kontrolünden çıktıktan sonra işte şöyle bir yerde bir üst kata çıktığınız zaman hem burada e, tuvaletler var hem de şu arkada göstereyim size, moskeye yazıyor, e, cami. Burada ibadetlerinizi yapabileceğiniz bir mescit de var. Hatta işte Yahudilere ve Katoliklere göre de e, yerler yapmışlar. Burası e, Müslümanlara ait. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Şimdi Allah nasip ederse yaklaşık bir saat sonra uçağımız kalkacak. İstanbul aktarmalı Medine'ye geçeceğiz. İlk dört gün inşallah Medine'de kaldıktan sonra Allah nasip ederse on günde e, Mekke'de inşallah haccımızı ve umremizi eda edeceğiz. Allah hayırlara vesile eylesin inşallah. Şimdi mescidimize bir girelim. Burada ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Kıble de zaten belli etmek için şöyle yapmışlar. Maşallah namaz kılanlar da var. Elhamdülillah. Subhanallah, biz de kılalım inşallah. Buradan İstanbul'a geçeceğiz. Allah nasip ederse birazdan uçak kalkacak. üç saatlik, işte üç buçuk saatlik yolculuktan sonra inşallah İstanbul'da e, bir buçuk saatlik bir bekleme. Oradan da Allah nasip ederse Medine'ye geçeceğiz. Ve Medine'de e, Allah'ın izniyle gece dört buçuk gibi inşallah orada olacağız. İstanbul üzerindeyiz. İstanbul'dan şu an Medine'ye doğru yol alıyoruz. Allah nasip ederse üç saat on dakika sonra Medine'ye inmiş olacağız. Artık uçak son manevralarını yapıyor. İyice alçaldık, inmek üzereyiz. Mescid-i Nebevi'nin hemen yanındaki havaalanına inmek üzereyiz. Şu anda saatlerimiz dördü yirmi geçiyor. beşi üç geçe imsak imiş. İnşallah Allah kısmet ederse sabah namazını sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in o nurlu mescidin, mescidinde inşallah e, kılarız. İlk defa bir namazı böyle kutsal bir yerde, mübarek bir yerde inşallah eda etmiş olacağız. Allah'ın sonsuz selam, rahmet ve bereketi üzerine olsun ya Resulallah. Güzel şehir, nurlu şehir Medine'deyiz. Elhamdülillah. Evet, artık inmek üzereyiz. Uçak tekerleklerini yere koymak üzere. Elhamdülillah indik. Evet, Medine'deyiz. Mübarek topraklardayız. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed'in, Allah'ın sonsuz selam, rahmet ve bereketi üzerine olsun. altı yüz yirmi iki yılında Mekke'deki durumun kötüleşmesi üzerine tüm Müslümanlarla birlikte Mekke'den bu şehre, o zamanki adı Yesrib idi. Daha sonradan Peygamber Efendimizin buraya hicreti sonrası nurlu şehir manasına gelen Medine, hatta Medine-i Münevvere adını aldı. Peygamber Efendimizin bu topraklara ayak basmasıyla bu şehir de nurlandı. Evet, şu an yanaşmış durumdayız Medine Havaalanı'na. Şimdi birazdan ineceğiz, valizlerimizi alıp oradan inşallah Resulullah'ın kabri yanında Allah'ın selamı üzerine olsun. Onun kabri yanındaki otelimize inşallah geçeceğiz. Otelimiz çok yakın. Evet, Medine Havaalanı'nda şu an imsak vakti ve ezan okunuyor.
لان هذا قدمنا هذه ايش المشكلة؟
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Çok güzel bir ezan, Medine ezanı. Ben fazla konuşmayayım, size dinletmeye devam edeyim. Yine tuvaletlerin önünden geçiyoruz. Yani açıkçası hiç, pek öyle hijyen, hijyenik bir tuvalet değil. Esselatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan hayırlıdır. Bu sabah sabah ezanda okunan ekstra bir kısım. Peygamber Efendimiz zamanında Bilal-i Habeşi Peygamber Efendimiz'i uyandırmaya geldiği zaman namaz uykudan hayırlıdır diye ekliyor. Bir yandan Resulullah'ı rahatsız etmek istemiyor. Bir yandan da uyandırmak da istiyor. Böyle bir söz söylüyor. Peygamber Efendimizin çok hoşuna gidiyor. Onu da sabah ezanına kat Bilal diyor. Ve o zamandan beri sabah ezanında o kısım ekstra olarak okunur. Ne yazıyor? Bakalım resident, resident, resident dediğini acaba? All visa tips. Herhalde bu. Tabii pasaport kontrolünden geçeceğiz. Herhalde bu budur. Resident dediği nedir? Birazdan bakarım. Tamam, bizim kafile de burada işte. E tamam. Heh. Number, number four.
Why, why no photo?
يلا يا حجي يلا. Number four, number
Gel anne.
Take take حجي ها.
Evet, çekim yapma diyor. Neyse, zaten burada da çekecek bir şey yok. Çıkınca devam edelim inşallah. Pasaport kontrolünden geçtik. Oradaki görevli adam çekme çekme diyordu. Sil sil dedi. Ne sileceğim? He he falan dedim, geçiştirdim. Ondan sonra durdu. Haram haram diyor. Fotoğraf diyor, video diyor, foto diyor, haram diyor. Tövbe estağfurullah. Yani Allah'ın Kur'an'daki açık uyarısı var. O dilinizin dilinizin söylediği yalanlarla şu helaldir, şu haramdır demeyin. Böyle yapanlar Allah'a iftira atmış olur. Kim Allah'a iftira atarsa da onun sonu cehennemdir diyor Allah-u Teala. Kur'an-ı Kerim'de açık ayeti, e, açık uyarısı var ama maalesef insanlar hala helal haram konusunda. Şu valizlerimizi alalım, inşallah devam edeceğiz. Buradan da bir de kart alabilirsek. Şu an yavaş yavaş yaklaştığımızı zannediyorum. Şu otel herhalde. Minareler falan olduğuna göre herhalde yaklaştık e, zannedersem. Ha evet. Evet, Medine-i Haram bölgesine doğru giriyoruz demek ki, doğru. Heh, evet geldik. Otelimiz zaten Medine-i Haram'ın içerisinde. Demek ki de gelmişiz herhalde zannediyorum. Şu tarafta Peygamberimizin mübarek ravzasının olduğu yer olması lazım. Şurası bizim kalacağımız otel.
أمهم
Bosphorus Otel.
سلم على الأمة. السلام عليكم ورحمة الله.
Otele geldik. Allah'a şükür otobüslerden indik. Bu arada sabah namazı da kaçtı. Şu an saat altıyı çeyrek geçiyor hemen hemen.
Gün de aydınlandı. Artık herhalde bir kahvaltımızı yaparız. Ondan sonra da inşallah istirahat ederiz, Allah nasip ederse. Şimdi birazdan odalarımıza çıkacağız. Otelimize geldik, yerleştik Allah'a şükür. Ravza hemen şurada, şu taraftan üç dakika mesafede. Yani o da güzel, hoş. Burada çay içmek için işte su kaynatıcısı, çay, kahve bir şeyler koymuşlar. Buraya da çantamı açtım. Burada da annemle ayrı ayrı zaten yatak istemiştik. Burada anacığımla inşallah dört gün kaldıktan sonra inşallah Mekke'ye geçeceğiz, Allah nasip ederse. Şimdi birazdan yemeğe ineceğiz. Buraya da kasa koymuşlar. Bu da güzel bir şey. Yani her otelde olması gereken bir şey. Burada da duş ve tuvaleti var. Güzel. Yani o da küçük de değil. Zannedersem kırk metrekare falan. Bayağı güzel, yeterli bir metrekare. Burada da televizyon da var. Burayı da çekeyim. Güzel, fena değil. Güzel, beş yıldızlı bir otel. Evet, sabah altı on, akşam altı on yemek var. Şöyle bir anneciğimle bir kahvaltı yemeği aldık. Böyle de güzel bir restoran. Burada ekmek yerleri var. Çeşit çeşit ekmekler, tatlılar. Burada çay var. Burada çeşitli bitki çayları ve siyah çay. Burada kahve. Arkada da kahve makinesi ve meyveler, meyve suları. Ha bak bu da güzelmiş ha. Taze meyve suları sanırım.
Şöyle bir çekmeye devam edeyim. Burada çeşitli reçeller, kuru yemişler, karpuz, çeşitli ananas vesaire meyveler. Bayağı hoş. Ve çeşitli yiyecek içecekler. Bayağı çeşitli salatalar var. Zeytinler, turşular, soslar. Burada yumurta. Bundan aldım biraz önce. Bakayım birazdan deneyeceğim. Nasıl? Tavuk, burger, patates olmazsa olmaz. Otelimizde kaldığımız yer. Şu otelin lobisinin oradan Peygamberimizin mübarek mescidinin manzarası. Şimdi inşallah oraya gideceğiz. Buradan da bir çekim yaparak başlamak istedim. Orada inşallah görüşmek üzere. Şöyle de otelde çekeyim. E, şu an otelden çıktık. Kafileyle birlikte yavaş yavaş sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in mescidine doğru, mübarek ravzasına doğru gidiyoruz. Allah'ın sonsuz selam, rahmet ve bereketi üzerine olsun inşallah. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Otelimiz de hemen şurada arkada, şu hemen şuradaki otel. Hemen yakıncana çok güzel bir şey. Evet, bu arada üç yüz yirminin erkekler için, üç yüz yirmi ikinin de bayanlar için olduğunu öğrendik. Ee, burada Mekke'de olduğu gibi değil. Yani Mescidi, e, Mescid-i Haram'da olduğu gibi değil. E, birlikte kadın erkek birlikte değil. Or, e, burada haremlik selamlık şeklinde ayrılmış durumda.
Şey, bize numarası herhalde. Ya ben de yapmadım. Daha yeni vizeleri falan.
Evet, yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Ee, lamba Mustafa.
He?
Gündüzleri çadır oluyor, gece indiriyorlar.
Ha, evet. Gündüzleri çadır şeklinde kullanıyorlar gölgelik olsun diye. Geceleyin de iniyor. Çok güzel. Ha, geceleyin de lamba oluyor, doğru. İnşallah geceleyin de çekeriz.
Beni verir misin?
Geliriz daha inşallah. Dört gün buradayız Allah'ın izniyle.
Baş başa.
Selamünaleyküm. Heh, geldik elhamdülillah. Çok güzel yapmışlar. Elhamdülillah, ne güzel ya maşallah. Selatü vesselamu aleyke ya Resulallah. Aleyhisselatü Resulallah. Yaklaştıkça heyecan artıyor. Sevgili Peygamberimizin mübarek istirahatgahı. Mescid-i Nebevi, Peygamberimiz Aleyhisselam altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman o yıl e, bizzat kendisinin de çalışıp bina ettiği, sahabilerle birlikte inşa ettikleri mescit. Tabi o zaman ufak bir mescitti. Fakat tabi ilerleyen e, yıllarda Medine'nin e, tabi büyük bir kısmını, o yerleşim yerinin, özellikle sahabilerin ve Peygamber Efendimizin kaldığı yerleri e, hepsini e, haram bölgesine kattılar. Yani mescit bayağı bir genişlemiş oldu. Ama tabi asıl mescit e, bulunduğu yerde duruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın dediği gibi benim minberim ve evimin arasında kim namaz kılarsa cennet bahçesinde namaz kılmış gibidir diye bir hadisi var. Oraları da inşallah göreceğiz, çekeceğiz. Allah nasip ederse orada da cennet bahçesinde de bir namaz kılmayı inşallah Rabbim nasip eder. Çok güzel yerler, çok mübarek yerler. Huzurlu, çok güzel, sessiz, sakin. Sessiz, sakin, çok güzel. Buraya gelenler hep şöyle diyor. Hani Mekke çok böyle hani insanları kaba, çok gürültülü,
Karşı.
sinirli, haşin insanlar ama Medine'ye geldiğiniz zaman insanı yumuşak, sessiz, sakin. Evet, Mescid-i Nebevi'nin etrafında turlamaya devam ediyoruz.
Görüyor şemsiyelerimiz de var. Gölgelik.
Ya çok güzel maşallah.
Gece indirirler bunları. Bak inmiş hali de var. Şu orada bir tane.
He. Evet, şurada da inmiş hali var bir tane. Geceleyin lamba, gündüzleyin de şemsiye görevi görüyor. Yani sıcaklığa karşı çok güzel önlemler almışlar. Olması gereken de zaten bu.
Gece zamanında buralarda iğne atsan yerin olmaz. Herkes şu yerlerde geziyor buralarda.
Evet, hac zamanı.
Oh, evet. Bak ne kadar serbest.
Gerçekten de hac zamanı burada nereye basıyorsun onu bile göremiyorsun doğru düzgün kalabalıktan, ama şu anda Umre'de gerçekten güzel, ferah bir gezme imkanı oluyor. Ah, ah yeşil kubbe gördük.
Yeşil kubbeyi buldum.
Esselamu aleyküm ya Resulallah. Esselamu aleyküm. Çok güzel maşallah. Ah. Allah'ın sonsuz selam, rahmet ve bereket üzerine olsun ya Resulallah. Ya Nebi Allah. Ey güzel Resul, ey Allah'ın sevgili Resulü. Ey gözümüzün nuru. Sonsuz Allah'ın sonsuz selam, rahmet ve bereket üzerine olsun. Subhanallah, ne kadar güzel ya Rabbi. Allah'ım ne kadar güzel ya Rabbi. Sonsuz salat ve selam üzerine olsun.
Ha, bu selam kapısı diye geçiyormuş. Babu selam.
Bak bana bana. Baktığı için. Geç şu tarafa geçelim. Şu şuraya geç.
Subhanallah, ne güzel. Tertemiz yaşadın ya Resulallah. Tertemiz öldün ey Allah'ın Resulü. Allah'ın sonsuz selam, rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Allah'ın sonsuz selam, rahmeti ve bereketi üzerine olsun inşallah. Bu dünyada birlikte olamadık ya, ya Resulallah. İnşallah Rabbim cennette komşu eylesin.